Evet sevgili dostlar, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bursa, Okçular Çarşısı, Uzun Çarşı ve Kapalı Çarşı civarlarındayız. Ben şimdi kameramanımı yanıma aldım. Ee, kameramanlar genelde kameranın arkasında oldukları için çok gözükmezler ama Özgür kardeşim sağ olsun her hafta sonu cumartesi günleri benim kahrımı çekiyor. Ee, bu konuşmaların hepsini e, o çekiyor. Onun sayesinde bu görüntüler hazırlanıyor. Daha sonra da montaj yapılıp sizlere sunuluyor. Özgür, seni tanısın mı izleyicilerimiz?
Tanısınlar biraz.
Evet.
Ee, ben Özgür Sazak. Nasıl tarif edeyim? Buski'de çalışıyorum. <laughs> Önce öyle başlayayım. Artvinliyim. Yaklaşık e, dört beş senedir Artvin'deyim. Şey, e, Artvin'den geldim. Bursa'da ikamet ediyorum. Sağ olsun Mustafa abim aracılığıyla da işte böyle televizyonculuğa atıldık.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Buski'de çalışıyor ama ek iş olarak da kamerayı gerçekten seviyor. Ee, her işin mutlaka okulu olmak zorunda zorunluluğu yok. Yani ben de gerçekten bu işin okulunu okumadım ama yıllardan beri fotoğraf makinesi ve kamera elimden düşmez. Ee, bu işi gerçekten severek yapıyorum. Hala mesleğim kameramanlıktır ama e, kameranın arkasında, kameranın önünde yapılan hataları gördükçe de ben bu programları yapmak zorunda hissettim kendimi. <laughs> Umarım sen de bir gün programcı olursun. Peki Özgür, nasıl hayat nasıl geçiyor Bursa'da?
Hayat çok güzel. Bursa'da bir de ailemiz yanımızda olsa daha iyi olur. Biraz e, memleket özlemi bir, ikincisi anne baba özlemi.
Evet.
Onlar biraz zorluk çektiriyor bize.
Anne baba hala Yusufeli'nde mi?
Yusufeli'nde değil, Murgul'dalar.
Murgul'dalar.
Babam Ziraat Bankası'nda çalışıyor. Kendisine çok selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum buradan.
Evet.
Ziraat Bankası'nda görevli babam.
Hı hı. Ne zaman gelmeyi düşünüyorlar Bursa'ya?
Memur. <laughs> Vallahi onlar pek niyeti yok çünkü benim askerliğim var işte.
Evet.
Seneye Allah nasip eder askere gidersem onlar da işte emekli olacak seneye babam. Ondan sonra iki tane de kardeşim okuyor.
Nerede okuyorlar?
Biri Samsun'da on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde. Birisi de Isparta'da okuyor. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde.
Evet. Ne kadar güzel. Bakın, e, Özgür de çalışarak onlara harçlık mı gönderiyor?
Hey, <laughs> biraz.
Babaya katkı yapıyorsun. Peki.
Tabii. Elimizden döndüğü kadar.
Ee, Bursa'yı sevdik mi?
Bursa'yı tabii canım sevmesek durmazdık zaten.
Evet.
Burada gerek sizin aracılığınızla işte bayağı bir sevdik.
Buski'de ne iş yapıyorsun?
Buski'de söylemeyeyim. <laughs> Peki.
Söylemiyorsun.
Su açma kesmede çalışıyorum. Borçlu suları kesiyoruz.
Sularınızı sularınızı hem açıyor hem kesiyor. Ona göre <laughs> sporlarını ödeyin, yoksa Özgür bir gün kapınıza dayanabilir suyunuzu kesmek için. Peki başka neler söyleyeceksin? Şu anda Murgul'da anne baba seni izliyorlar.
Başka? Ya onları tabii.
Onun dışında belki ilçende, köyünde birçok hemşerin seni izliyorlar.
Onlar da zaten telefon açacağız, izleyecekler artık.
Evet.
İstanbul'da olsun, İlla ki bir yerlerden izleyecekler. Onların hepsine çok selam söylüyorum. Teker teker hepsinin ismini sayamayacağım ama hepsini çok seviyorum. Buradan onu söyleyeyim önce.
Herkese bol bol selamlar. İnşallah bir gün buluşacağız. Bizim temennimiz o yönde. Evet.
Evet.
Allah'a ısmarladık diyorum buradan da hepsine.
Evet sevgili dostlar, ben de e, Özgür kardeşime bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Her hafta sonu benim kahrımı çekip e, bu sohbetleri sizlerle buluşturduğu için. Bu arada bir arkadaşımızın eline verdik az önce kamerayı. Böyle tut dedik, kayda bas dedik. Gerçekten bakın beş dakika gibi bir süre geçti geçmedi, belini böyle sarkıttı. <laughs> Ya bu iş gerçekten zor. Ee, bu zevkli bir iş olsa da sizler rahat rahat orada izleseniz de gerçekten bu iş e, bir hayli zor.
Ama çok zevkli.
Bizi izlemeye devam edin. Bir daha. Evet sevgili dostlar, Gurbetten Sıla'ya Mektup adlı programımız tüm hızıyla devam ediyor. Ee, Bursa'dan yayınlıyoruz. TürkSat bir C aracılığıyla dünyanın her tarafında Marmara T V ekranlarından bizleri izliyorsunuz. Öncelikle bizleri tercih ettiğiniz için ben sizlere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bursa'dan değişik simalarla her hafta, her programda birlikte oluyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de Cahit Bey. Ee, bizler tanıyoruz ama isterseniz kendisinden bir de kendini tanıyalım.
<laughs> Kendimden kendimi tanıtayım.
Evet.
Cahit Kaşıkçılar, e, aşağı yukarı yirmi yıldır televizyon camiasının, işte beyaz perde diyelim, televizyon diyelim, beyaz cam diyelim, onun içerisindeyiz. Gerek oyunculuğumuzla, gerek senaryolarımızla, gerek yapımcılığımızla dizi filmler yapıyoruz, tiyatrolar yapıyoruz. Yani herhalde Gerçek Kesit diye bir dizimiz var. Çok uzun yıllar sürdü. Seyircilerimiz oradan tanır artık.
Evet. Ee, öncelikle ilk önce gerçek kesitle mi başladık abi, yoksa daha önce ilk yaptığımız iş neydi televizyon veya sinema dünyasında?
Yani şöyle, ilk yaptığım iş seksen dörtlü seksen üçlü yıllarda kamera asistanlığı yaptım Yeşilçam'da.
Hı hı.
İşte bir takım böyle minik minik roller ama daha çok kamera arkasında, yani asistan görevi yaptım. Daha sonra Bursa'ya döndüm. İşte komedi dans üçlüsü kurdum. sekiz yıl onu yaptım. Bursa ve diğer illerde, e, gazinolarda, festivallerde, çeşitli yerlerde. Ondan sonra bir dönem dublaj yaptım. Çizgi film dublajı, yabancı film dublajı. Daha sonra da işte oyunculuğa başladık yani. Gerçek kesitle başladık gibi bir şey oyunculuğa.
Evet. Gerçek kesitlerin gerçekten çok büyük bir kitlesi var. Ee, sizin de bildiğim kadarıyla bilgisayarlarda, bu internet sitelerinde neyiniz vardı?
Var var, fan kulüpleri var. Yani adıma yani birçok var. Hatta görüşüyoruz yani birçoğunla. Sitelerimiz var. Birbirimizle haberleşiyoruz. Daha sonra e, Şahan Gö- Gökbakar'la beraber e, A T V'ye Kesit Ötesi diye, yani bizim gerçek kesiti birazcık tiye alarak bir komedi programı yaptık sekiz bölüm kadar. O da çok beğenildi mesela. O daha çok üniversite gençliği tarafından çok beğenildi.
Değil mi?
Tabii beni şimdi gördükleri zaman üniversite gençliği Samet Samet diye sesleniyorlar.
Evet. Peki, e, oyunculuğun dışında bir de ajansınız var. Hı hı. Ajansta neler yapıyoruz?
Ajansımız işte Ayka Production, amblemi arkada görüldüğü gibi <laughs> reklam yapalım biraz. Valla ajansımızda Bursa'ya gelen ve Bursa civarına gelen dizi filmlerin e, oyuncu, figürasyon ve production işlerini yapıyoruz. Aynı zamanda da kendim e, çocuk oyunları yazıyorum ben. İşte okullarda veyahut da değişik sahnelerde Bursa'daki çocuklara veya Bursa ili civarındaki çocuklara çocuk oyunları sergilemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yaptığımız bu şu anda.
Dizilerin gerçekten ne kadar çok izlendiğini ben bu sene e, iki bölümde yaşadım. Gerçekten Ayka Production'da Yeşeren Düşler'de ben de altmış bir ve altmış ikide e, şöyle birer dakikalık ufacık roller almıştım bu sene. Memlekete gittiğim zaman bu kadar program yapıyorum abi televizyonda. E, o dizinin o iki bölümündeki o iki dakikayı ne kadar çok insan izlemiş.
Öyle yani e, ulusal televizyonlarda yani inanılmaz bir potansiyel var şu anda.
<laughs> Gerçekten.
Zaten dizi furyasından belli. Arka arkaya diziler yapılıyor, patlıyor falan. Yani bugün Türkiye'de şöhret olmak istiyorsan bir dizide <laughs> biraz görün yeter.
Evet.
O öyle oldu yani.
Evet. Gerçekten öyle. Peki bundan sonrası için neler var hedeflerinizde?
Valla bundan sonrası için e, kendi birkaç projemiz var. Ben biraz e, çocuklar üzerine bir dizi projem var. Onu yazıyorum şu anda. İstanbul'daki arkadaşlarımla görüşüyorum. İşte yine gelecek olan projeler var Bursa'ya. Onların üzerinde çalışıyoruz. Yine e, Bursa'da çocuk tiyatrosu yapmaya çalışıyoruz ama bu sene bu konuda bir takım sıkıntılarımız var. Bilmiyorum, anlatsam buradan mahsuru olur mu?
Evet.
Ee, şöyle, yani bu sene amatör veya profesyonel tiyatroları çocuklara e, oyun sergilemek için biz okul sahnelerinde daha çok sergiliyorduk. Çünkü bir sürü okulumuzda çok güzel, hakikaten büyük paralar yatırılarak devlet tarafından yapılmış tiyatro sahneleri var. Bunların bir amacı da çocuklara bu tiyatroyu sevdirmek, sanatı sevdirmek. Zaten biliyorsun bugünlerde çok e, önemli bir konu var. Okul içi şiddet, e, internetteki şiddet içeren oyunlar, çocukların üzerindeki etkileri. Bunları nasıl geçiştirebiliriz? Bunları sanat ve sporla geçiştirebiliriz. Fakat yani böyle bir proje yürütülürken Bursa'da maalesef şu an E, okullara oyun oynamaya giremiyoruz. Yasaklandı Milli Eğitim tarafından. Yani evet, çocuk oyunları okullarda maalesef yasak, yani şu anda giremiyoruz.
Okullarda tiyatro yapamıyoruz.
İnşallah değerli yetkililerimiz, yöneticilerimiz bunu kulak ardı yapmazlar. Yani biliyorsun, yine tekrar ediyorum, şiddetin önüne sanat ve sporla geçilir. Bunun başka yolu yoktur.
Evet. Umarım yetkililer bizleri e, izliyorlardır ve kulak ardı etmezler dediklerimizi. Peki, e, Gurbetten Sıla'ya Mektup programımızın adı. En son mektubu ne zaman yazmıştık abi?
Vallahi oho, kaç sene önce kim bilir.
Askerde miydi acaba?
Yani olabilir, olabilir, olabilir.
Unuttuk.
Yeğenime yazmıştım. Yeğenim için yazmıştım.
Peki mektup geliyor mu?
Yok artık mektup gelmiyor, mesaj geliyor.
Gel. Mesaj geliyor.
<laughs>
Peki son olarak şu anda bizleri izleyen tüm izleyicilerimize e, neler söylemek istersiniz?
Ama tabii e, uzun zamandır görmediğim arkadaşlarım var iş güç yönünden. Ben çok çeşitli kentlerde yaşadım. Mesela e, bir kısım gençliğim Karacabey'de geçti. Bir kısım Edirne'de geçti. Bir kısım İzmir'de geçti. Bir kısım İstanbul'da geçti. Böyle parça parça yaşadım. Buradan artık o göremediğim, konuşamadığım, ulaşamadığım tüm arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Onları seviyorum.
Evet.
Tüm Türkiye'yi seviyorum.
Evet, bu arada e, arkadaşlarınız size ulaşamıyorlarsa eğer televizyonumuza ulaşsınlar, biz onları sizlere ulaştırırız. <laughs>
Marmara T V'den bana ulaşıyorsunuz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.